Merhaba arkadaşlar, Bana Da Öğret kanalına hoş geldiniz. Bugün masamızda minik bir arkadaşımız var. Öyle ki adeta Super Mario evreninden çıkmış gibi duruyor. Starcom markasının mini kablosuz hoparlörü. Hoparlörümüzün kutusuna şöyle bir baktığımızda üzerinde özellikleri, işte düğmeleri ve görselleri var. Teknik özelliklerinden bahsedecek olursak Bluetooth bağlantısının on metre çalışma alanının olduğu, U S B şarj girişi, üç wattlık bir hoparlör gücünün olduğunu, iki yüz miliamperlik lityum bir bataryasının olduğunu görüyoruz. Starcom markası dediğimizde değişik gelebilir ancak Hometech firmasının ithal ettiği bir ürün ve BİM'in sıklıkla sattığı markalardan bir tanesi. Hometech demişken Hometech tablet tanıtım videomuzda da buradaki karttan ulaşabilirsiniz. Kutumuzu hemen bir açalım. Kutuyu açtığımızda sevimli arkadaşımız mantar görünümlü ve şöyle gözleri olan hoparlörümüz bizi karşılıyor. Şunu şöyle bir koyalım ve hemen bakalım. Evet, satın alma fişimizi garanti işlemleri için muhakkak saklıyoruz. Hatırlatmamızı yapalım. Kendisi gibi minik bir kullanma kılavuzu var. İhtiyacınız olacağını düşünmüyorum. Ve şöyle micro U S B bir şarj kablosu var. Yine herhangi bir telefonun micro U S B şarj başlığıyla, kablosuyla şarj edebilirsiniz. Şöyle kutuya geri bunları koyalım ve hoparlörümüze geçelim. Hoparlöre geçtiğimizde şöyle şurada iki adet göz düğmesi ve üstünde bir adet açma kapama butonu var. Bu tuş açma kapatmak ve parçayı durdurmak, devam ettirmek için kullanılıyor. Uzun bastığımız zaman açılıyor, uzun bastığımız zaman kapanıyor. Hemen açalım ve bağlantımızı bir yapalım. Evet, açılış sesini duyduk ve vantuzun altındaki ışık yanıp sönmeye başladı. Bu vantuz arkadaşlar düz zeminlere yapışmasında, ayrıca telefonumuzun arkasına yapıştırıp stand olarak kullanmakta işe yarayabiliyor. Bağlantı yapılmadığı takdirde ışığımız yanıp sönüyor. Bağlantımızı yapalım ve durumunu görelim. Tabletimizden veya telefonumuzdan fark etmez, bilgisayardan da olabilir. Bluetooth menümüzü açıyoruz. M B T sıfır bir cihazına bağlanıyoruz. Evet, bağlandık ve gördüğünüz gibi ışık sabitlendi. Şarj olurken bu ışık yanıp, e, kırmızı olarak yanıyor ve şarj olduktan sonra ışık sönüyor. Şarj girişimiz de şurada arkada. Bağlantımızı yaptık ve şuradan bizim ilk jenerik videomuzu açalım ve sesi buradan bir duyalım. Şöyle.
Evet arkadaşlar, peki bu düğmeler ne işe yarıyor? Şu düğme uzun basılı tuttuğumuzda Bluetooth sesimizi açıyor. Bu düğme uzun basılı tuttuğumuzda Bluetooth sesimizi kısıyor. Şöyle yine deneyebiliriz. Bakın kıstı. Basılı tuttuk. Açtı. Üstteki düğmemiz tek bastığımızda parçayı oynatmaya, tek bastığımızda durdurmaya yarıyor. Ee, başka bu düğmeler yine tek bastığımız zaman sonraki parça, tek bastığımız zaman önceki parçaya geçişte kullanılıyor. Evet, peki bu minik arkadaş ne kadar zamanda şarj oluyor? Yaklaşık bir saat on beş dakikada tam şarja ulaşıyor ve iki saat civarında da sesin yüksekliğine bağlı olarak şarj süresi gidiyor. Bir başka konuda bu minicik şeyden nasıl bir ses çıkıyor? Sesi gerçekten boyutuna göre güzel ve kaliteli tok bir sesi var. Yani telefonunuzun minik hoparlörüne nazaran daha tok bir ses çıkartıyor ve güzel bir ses almış oluyorsunuz. Masanıza şöyle attığınızda yani ses dibinizde çıkmamış oluyor ve böyle güzellikle hem güzel bir aksesuar olarak bunu kullanabiliyorsunuz. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.